Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi model B M W beş yirmi i Special Edition'ı inceleyeceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Bunu hiçbir videoda söylemedim. Zaten dört tane videomuz var. Doğru düzgün söylemedim. Abone olursanız sevinirim. İzlenme oluyor. Çok şükür izliyorsunuz. Teşekkür ederim ama abone olma kısmında lütfen orada da bir abone olursanız. Bu arada videoların gelmeme sebebi de askerdeydim. Zaten saçlardan da belli olmuştur. Askerlik bitti. Artık videolar gelmeye devam edecek deyip arabaya geçelim. Arabamız beş yirmi i dediğim gibi yüz yirmi, yüz yetmiş beygir, iki yüz elli Newton metre torka sahip dört silindirli benzinli bir motorumuz var. Farlarda veyahut da şöyle ön panjurdan direkt başlayalım. B M W'den alışık olduğumuz böbrek, ızgaralara böbrek adı veriliyor biliyorsunuz ve bu <laughs> böbrekle dalga konusu oldu. Bu giderek büyüyor büyüyor diye artık yani ileride sadece ızgaralı bir araba göreceğiz diye makarası da çok dönmüştü. Farlara geçelim. Farlarda gündüz farı şöyle göstereyim. Şu iki tane L şeklinde olan yerlerimiz gündüz farı. Sinyali de buradan veriyoruz. Sadece bu tarafı. Yani şu üstteki far aslında far gibi gözükmüyor. Önceki B M W'lerde şu üstte sinyal ve gündüz farı oluyordu. Bence o daha tatlıydı. Benim kişisel tercihim. Normal farları açtığımızda da içindeki normal ledlerimiz yanıyor. Sis farı yok. Bu bence büyük bir eksiklik. Burası boş ama buradaki krom detay bence müthiş. Burada bir sis farı olsaymış daha güzel olacakmış. Park sensörlerimiz mevcut. Yan taraf, bu arada lastiklerimiz de on yedi inç. Lastiklere hiç de-, değinmiyorum galiba. Şu yan taraftaki krom detaylar burada devam ediyor. Benim çok hoşuma gitti. Normal ceplik gibi de duruyor biliyor musun? Böyle cep sanki. <laughs> Burada cüzdanını koyabilirsin. Burada böyle seyahat eder arkadaşlar diye. <laughs> Geçelim. on yedi inç jantlarımız var. Köpek balığı sırtı dediğimiz, artık bunu söylemeye gerek bile yok. Zaten antenler artık hep böyle köpek balığı sırtı denilen antenler var. Sunroofumuz mevcut ve şu an V şeklinde açık arkadaşlar. V şeklinde açıkken böyle yandan açık şekilde gözüküyor. Arka tarafa geldiğimizde farlar yeni B M W'de böyle biraz daha sanki basıkmış gibi geliyor bana. Önceden böyle daha genişti, şu an daha basık. Normal L E D farlarımız burada da bizi karşılıyor. Burada difüzör kısmında krom detayı zaten beni aldı gene. Burada bir krom detayı, ben krom detayı çok seviyorum. Difüzörde olsun, marşpiyerde olsun. Farklı renk tonu daha, yani beyaz arabada da siyah olması çok hoşuma gidiyor. Ve burada iki tane yalandan egzoz çıkış dediğimiz ama yalandan olmayan gerçek egzoz çıkışı arkadaşlar. Bunlar gerçekten normal çıkış. Öyle süs olsun diye koymamış. Bazı arabalarda biliyorsunuz sadece süs olsun diye difüzörü bu şekilde yapıyorlar. Bu arada kameramız da burada arkadaşlar. Buraya koyuluyor zaten B M W'de biliyorsunuz. Burada bir cahillik yaptım. Logodan açmaya çalıştım. Ama bu şekilde açılıyor.
Burada fileye istediğimizi koyabiliriz. Daha hani sağlıklı olabilir veyahut da buraya yangın tüpünü de koyabilirsiniz. Burada normal cep şeklinde yapmışlar arkadaşlar. Burada böyle şu an içinde böyle saklamalık bir alan. Bagaj bir sedan arabadan bekleyeceğimiz veyahut da premium araçtan bekleyeceğimiz kadar geniş ve büyük. Burada yükleme eşiğine bakarsak da yok denecek kadar da az. Yükleme eşiği yok gibi. Şuradan da düğmeye basıp kendimiz indiriyoruz. Arka koltuğa geçelim. Arka tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada normal bir cepliğimiz var ve çoğu arabada da dediğim gibi bunu dar yapıyorlar ve sıkıntı oluyor. Çekmeye çekinmiyor ama burada gördüğünüz gibi bu kadar böyle bir esneme payı vermişler. Bence çok güzel. Saklama alanı burada iki göz saklama alanı var. Havalandırma menfezleri var. İki tane Type, Type-C çıkışımız var ve burada da bir on iki volt çıkışımız var arkadaşlar. Bu normal çakmaklık değil bu arada, kapak. Kapılarda arkadaşlar saklama alanı dışında buraya hoparlör koymuşlar. İki tarafa da. Önceki nesilde var mıydı veyahut da makyajla mı geldi hiçbir fikrim yok arkadaşlar, bilmiyorum. Ben ilk defa görüyorum Harman Kardon hoparlörleri ama ben bir on altı iki bin on üç model bir on altı kullanıyorum ve ses sistemini hiç beğenmiyorum B M W'de. Ama bunu ses sistemini belki videoda açamayacağım, belki değil açamayacağım. Ses sistemi bence muazzam olmuş. Arka kol dayamada böyle bir kolçak gibi bir şey yapmışlar. Böyle tutup böyle direkt aşağı indirebiliyoruz arkadaşlar. Gayet iyi. Ve buradan da iki bardaklığımız çıkıyor iki taraf için. Buradan tekrar böyle kapatabiliyoruz. Mesafeyi söylememe gerek var mı? Oradan görüyorsunuz zaten. Hani devasa bir rahatlık var. Sedan bir araba. Zaten beş yirmi oldukça büyük. üç yirmiden daha büyük. Baş mesafesi de var. Ama şuna değinmek istiyorum. Burada orta tarafta biraz daha aşağıda tavan. Ama benim ve diğer yolcu tarafında tavan biraz daha yukarıya doğru çıkmış. B M W'de sevdiğim bir özellik ama bir yandan da şu an sevmediğim bir özellik. Dediğim gibi ben bir on altı kullanıyorum. Bu detay üçünde de var bende. Üç başlıkta da. İstersek böyle kaldırabiliyoruz, istersek yatırabiliyoruz. Ama bunlar bu şekilde yatmıyor. Burada tuşları kaldırmışlar. Şaft tüneline de gelecek olursak güzel bir şaft tüneli var. Gerçekten arkadaşlar güzel bir şaft tüneli var. Hani bu şekilde ayaklarınızı koyup seyahat edemezsiniz. Bu şekilde de yani üçüncü kişi seyahat edebilir çünkü iki tarafında alanı çok geniş olduğu için burada duran arkadaş çok rahat gidebilir ama şaft tüneli gerçeğini değiştirmiyor. Isofix bağlantıları da burada diyelim. Oradan girdim. Buradan çıkıp ön tarafa geçelim. Şimdi öncelikle arabayı çalıştırdığımızda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Hemen test için şöyle hem sıcak hava, klima da çalışsın. Start stop bu arada anahtarsız giriş çalıştırma var. Çalıştırmadan önce de şöyle bir anahtarı göstereyim. Kameraya şöyle bir anahtar var. Anahtarımız bu şekilde. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Start'a bastığımızda direksiyon ayarladığımız kısma göre. Hani ben bu şekilde ayarladım, bu şekil oluyor. Üste çıkmasının sebebi de durdurduğumuzda rahat bir şekilde diz mesafesi hani sürtmeden geçebilmemiz için yapılmış. Bir de enteresan olarak gördüğüm, ben başka arabalarda bilmiyorum, görmedim. Normalde kapıları kilitleyip buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Şu an kilitledim, buradan açabiliyoruz. Yolcu tarafında da var bu. Arkadaşlar ön tarafa geldiğimizde soldan böyle sağa doğru gideyim tek tek. Sol tarafta en üstte Harman Kardon hoparlörlerimiz burada da mevcut. Arka tarafta kapıdaydı. Burada da aslında kapıda ama böyle biraz daha aynaya yakın bir yerde duruyor hoparlörlerimiz.
Koltuklardaki hafızayı buraya kaydedebiliyoruz. bir ve iki olarak iki tane seçenek olarak buraya ekleyebiliyoruz iki kişi için arkadaşlar ve koltukların desteği gayet iyi. Sizi tamamen sarıp sarmalıyor. Tamamen elektronik bu arada arkadaşlar. Burada hani e, ayarlayabiliyoruz elektronik şekilde, gayet yavaş bir şekilde gördüğünüz gibi. Hani o eski kol çek, yastığa getir tarzında bir şey değil. Elektronik bir şekilde yapmış. Ve burada kapı gözlerinde de su koymak için güzel bir alanımız var. Buraya bir litre, bir buçuk litre su da sığar. Hani büyük bir su sığar, su sığar. Arka tarafa kesinlikle sığmaz ama normal küçük pet şişeler sığar. Burada daha büyük sığabilir. Bagajı buradan da açabiliyoruz. Bagaj tuşumuz burada mevcut. Otomatik, bunu söylememe de gerek yok diye tahmin ediyorum. Otomatik far var. Bu araçta da beklediğim şey. Hayalet gösterge ekranımız var arkadaşlar. Multimedya ekranımızdan bazılarını buraya atabiliyoruz. Yani mesela navigasyonu bu tarafta görebiliriz. Veyahut da araç durumunda bu şekilde göre, görebiliyoruz. Multimedyası gayet hızlı arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde istediğimiz tarafa çok hızlı bir şekilde geçebiliyoruz. Hani şu an çoğu şeyi gösteremiyorum. Şu anlamda gösteriyorum. Sesi mesi gösteremiyorum. Ayarlar. Hani hissi çok iyi. Dokunmadan bile neredeyse algılıyormuş gibi. Dokunmanıza bile gerek kalmadan telefon falan bağlayabiliyoruz. Bluetooth'la. Bu uzun zamandır çoğu B M W'lerde var. Ön panelin ön konsoluna şöyle aşağı doğru inelim. Bu normal klasik radyo tuşlarımız. Üstüne geldiğimizde bu uzun zamandır olan bir şey. Mesela birinci sırada Power F M varmış. Onu gösteriyor. Basmadıysanız bile üstüne geldiğinizde okuyup size söylüyor arkadaşlar. Çift yönlü dijital bir klima bizi burada bekliyor arkadaşlar. İki tarafa da farklı şekilde havayı verebiliriz. yirmi yirmi beş derece olarak ayarlayabiliyoruz. Koltuk ısıtmamız mevcut. Daha da böyle detaylı aşağıdan normal gelmeye devam ediyorum. Burada saklama alanımızı böyle kapatabiliyoruz arkadaşlar. Böyle de açabiliyoruz. Burada kablosuz şarj edebileceğimiz bir alan var ve iki tane de bardaklığımız mevcut. Kapalı bir şekilde de böyle kullanabiliriz. Burada bir saklama alanımız var, kol dayama. Böyle biraz hızlanalım. Arka ve ön taraftaki park sensörlerimizi istersek buradan kapatabiliyoruz. Sport modu, üç mod var bu arada arkadaşlar. Sport modu, Comfort modu ve Eco modu. Biz şu an Eco'ya aldık. Şu an Eco Pro modundayız. İstersek Sport modu da şöyle bir bu Comfort modu, bir de Sport modumuz mevcut. Aldığımızda hem multimedyadan gösteriyor hem de buradaki göstergenin renkleri değişiyor. Mesela Eco Pro'ya aldığımızda klasik mavi ya da yeşil oluyor genelde biliyorsunuz arabalarda. Mavi rengine bürünüyor ekran. Multimedyayı bir de arkadaşlar bu iDriver diye adlandırdığımız bölümden de rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor. Ben önceden hani şu, bu iDriver'a oldukça ön yargılıydım. Çünkü hani alışkanlıktan dolayı buradan kontrol etmektense buradan nasıl edeceğimi bilemiyordum. Ama sonra B M W kullana kullana bu iDriver'ın ne kadar müthiş bir şey olduğunu keşfettim. Yani el direkt buraya gidiyor artık. Önceden buraya uzanmak daha da saçmaymış. Bunu kullanınca fark ediyorsunuz bunu. Belki hani benim gibi düşünenler vardır burada iDriver'dan buradan multimedyayı kullanmak çok saçma geliyordur bazılarına. Hiç saçma gelmesin. Emin olun daha iyi.
Yol sesi arkadaşlar, yol sesi biraz sürüş konforuna gelelim. Yol sesi arkadaşlar hiç gelmiyor gibi. Şu an hafif bir yol sesi geliyor. Sunroof açık çünkü. Hem klima açık hem sunroof'u açtık. Yol sesi almıyor gibi arkadaşlar. Süspansiyonları bana biraz sert geldi. Ha, çok sert değil bu arada. Geçişleri böyle pam güm hissettirmiyor. Ama ben hani premium arabadan bir tık daha süspansiyonun iyi olmasını beklerdim. Hani mesela şu ızgaralardan geçtiğimizi videoda bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Bayağı bir haldır huldur vuruyor ve sallıyor arkadaşlar. Hani bu arada ızgaranın tümsek veya daha çukur gibi bir şey de değil. Normal bir ızgaraya geçişti. Onu da belirteyim. Direksiyonda arkadaşlar sağ tarafta multimedya ekranı ve telefonu yönlendirebileceğimiz alan dururken sol tarafta ise aracı kontrol edebileceğimiz tuşlar mevcut. Yani hız sabitleyici vesaire tarzı tuşlar da direksiyonun sol tarafında sabitlenmiş. Malzeme kalitesine gelecek olursak araç tamamen üst taraflar yumuşak plastik. Şu detay çok hoşuma gitse de bir yandan üzdü. Şurada böyle bir piyano black detayı var. Ama çok tozlanıyor ve çok çiziyor. Aynı detay burada da var. Mesela bu full parmak izi olmuş, toz olmuş. Böyle bir hani iyi bakmak gerekiyor. Bunları iyi silmek gerekiyor şu iki tarafı. Yoksa bence görüntüsü kötü oluyor. Ha, şu an normal olarak temiz olsa görüntüsü kötü mü? Hayır, bence müthiş bir görüntü. Sadece dediğim gibi temiz kullanmak gerekiyor. Dikkatli kullanmak gerekiyor bunları. Onun haricinde malzeme kalitesi böyle tamamen yumuşak plastik. Kapı kollarında olsun, ön tarafta olsun. Çünkü bir, yani sonuçta premium bir araç diyorsak bunlar zaten böyle olması da beklendik bir şey. Sunroof'ta da arkadaşlar normal V şeklinde açılabiliyor. Önce şöyle bastığımızda perde ve otomatik bir şekilde kapanıyor. Onu da söyleyelim. Şöyle. Perdeyi de kapatıyor. Açmak istedim. Şöyle üstüne doğru bastığımızda perde yarım açılıyor arkadaşlar. Ve sunroof V şeklinde açılıyor. Tekrar geriye doğru ittiğimizde perde tamamen açılıyor. V şeklinde kalmaya devam ediyor. Bir daha bastığında artık sunroof açılmaya başlıyor. Sunroof da bir açılsın. Yakıt tüketimi arkadaşlar. Bu araç bir altı yüz yetmiş beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip ve dört silindirli bir motoru var. Bunu başında da söylemiştim. Tekrar ettim. Çünkü yakıt tüketimine geliyorum. Benzinli bir araç arkadaşlar. Fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi yedi nokta bir civarı gösteriyor. Ama çok rahat bir şekilde sekiz buçuk dokuzları görüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şehir dışında belki, şehir dışında tabii ki aracı kullanma fırsatım olmadı. Şehir dışında da bence yedilere düşüyordur diye tahmin ediyorum. Kullanan varsa alta yorum yazılabilir. Ama şehir içinde sekiz buçuklarda falan gezdik biz yüz kilometrede. Arkadaşlar genel olarak araç bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da belirtmeyi aşağıda unutmayın. Hatalarımız gene belki olmuş olabilir ufak tefek. Artık affola diyelim. Ve artık daha sık video gelecek. Artık her hafta video atmaya özen göstereceğim kanalda. Çünkü dediğim gibi askerdeydim ve artık pandemi sürecini de atlattık. Hafta sonu çıkma vesaire, bunların hepsi geride kaldığı için videolar artık her hafta gelmeye devam edecek. Abone olun, takipte olun diyelim ve videoyu kapatalım. Hoşça kalın.